Evet sevgili izleyiciler, biraz önce Erdal Bağcı ile röportajımızı yaptık. Şimdi de mekanın sahiplerinden, işletmecilerinden Fatih Bey karşımızda. Öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Beylikdüzü'ne yeni bir ışık, yeni bir renk, yeni bir soluk geldi efendim. Ee, bir mekanla ilgili bir düşüncelerinizi sizin ağzınızdan dinleyelim efendim.
Beylikdüzü'nde on dört yıllık eğlence anlayışımızla, yeni konseptimizle tekrardan uzun bir aradan sonra sahnelere geri döndük. Beylikdüzü'nün eğlence anlayışını değiştirmek için bir projeye imza attık. O projeler, o projelerin içerisinde olan Rastgele Beylikdüzü isimli mekanımızı bayramın birinci günü hizmete açtık. Bütün sevenlerimizi, bütün müzik severleri, eğlence severleri mekanımıza bekliyoruz.
Efendim şimdi burası yeni nesil meyhane olarak geçiyor fakat e, farklı konsepti de var, yani D J setup'ın dışında canlı müzik e, ve şovlarınız, bunlar e, hep sabit sanatçı mı olacak, değişecek mi, nasıl olacak efendim?
Ko- konseptimiz şu şekilde. Haftanın iki günü canlı müzik yapıyoruz Erdal Bağcı sahnesiyle. Akabininde dansöz, oryantal, zenne, darbuka ve davul ritim şovlarla Beylikdüzü'ne eğlence katmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, e, şimdi bilmeyen izleyicilerimiz sizi bulması için ne yapması gerekiyor?
Instagram'dan Rastgele Beylikdüzü yazsınlar yeterli. Biz bu işin keyif kısmındayız.
Peki o zaman şöyle bir şey daha söyleyelim. Tarafımızdan size gelen müşterilere ne kadar indirim yapacaksınız?
İndirim yapmıyoruz, kalitemiz ortada.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.